Sıralamada bir şey.
Ya biz Üsküdar Belediyesi'yiz, Tuzla'yla Şile'yle ne işimiz var, bunları satıyoruz diyorlar. Aslında kime satılacağı da belli.
Ay şu anda Şile'den alıyor.
Yani şey, hikayenin özü baştan yazılmış aslında. Şile'de verilecek bir yer var. Şimdi merkezi hükümete buradan bir yer veriliyor. Merkezi hükümet Şile'den bir yer veriyor. Burası Şile benimle ne alaka deyip satışa çıkıyor. Alacak olan adamlar alıyorlar. Böyle bir mekanizma var e, şeyde. Sürekli bir trampa e, hali var. Bu konuda arkadaşlarımız bir çalışma yapıyorlar e, konuyla ilgili. Ama hani yerel basında da hani paylaşmış olmak isteriz. E, Üsküdar'ın nerede kıyıda köşede yeri varsa, yok camisi, yok karakol arazisi, yok e, ilkokul arazisi, ne varsa sürekli bir yerden alınıyor. Sonra orası da satılır satılmaz devam ediyor. E, bu tabii biraz e, miras yedilik gibi. Yani Üsküdar'da hiçbir arazi kalmıyor. Üsküdar'ı gelecekte bekleyen en büyük tehlike aslında kentin tam kalbinde olması nedeniyle kentsel arazi üretmek. Yani bu kent bu şekilde devam ettiği sürece sağlık alanlarına ihtiyacı olacak, spor tesislerine ihtiyacı olacak, değil mi? Şimdi merkezde mesela e, sağlık ocaklarıyla ilgili çok sıkıntı var. Hepiniz görüyorsunuz. E, merkezi hükümetin verdiği sağlık ocaklarına destek hekimlere yetmiyor. Hekimler sağlık ocaklarını kapatıyorlar. Sağlık ocaklarında çalışacak insan bulunamıyor. E şimdi demek ki buralarda sağlık tesisleri üretmek gerekiyor. Görülebilir bir gelecekte önümüzdeki beş yıl içerisinde bence kentin önemli gündemlerinden bir tanesi sağlık tesisleri üretmek. E, çocuklarla ilgili olarak eğitim tesisleri üretmek. E, anaokulu Türkiye'de ihtiyaç olarak artıyor. Eskiden bu kadar yoktu. E, okul öncesi eğitimin gelişmesiyle birlikte okul öncesi tesislerine ihtiyaç var. E, bu kentsel arazi yok. Kentsel arazilerin tamamı elden çıkarılıyor. Doğal olarak Üsküdar'ın önünde çok büyük bir tehlike budur. E, o yüzden biz mümkün mertebe Üsküdar'ın bu alanlarını korumaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız da e, mevcut Üsküdar yönetimi de çok kararlı bir şekilde ne var ne yok satmaya çalışıyorlar. Yani ellerinden gelen şeyi e, ardına koymuyorlar. Dolayısıyla bu konudaki mücadelemiz sürecek. E, geçen mecliste de size bu konuyla ilgili bilgiler vermiştik. Bu mecliste de verdik. E, mücadeleye devam edeceğiz. Tabii şöyle bir açmazımız var. Hukuksal bir sorun gözükmüyor burada. Politik bir sorun var. Yani bir tercih sorunu var. Yani bunu ancak halka şikayet ederek bir politik karşılık alabilirsiniz. Ama hukuksal olarak baktığınız zaman hukuka uygun gözüküyor. Onu da araştırıyor arkadaşlarımız. Ama hukuka uygun gözüküyor. Yani bir arazi var, o arazi veriliyor. Karşılığında başka arazi alınıyor. O araziler satışa sunuluyor falan gibi mekanizma olarak bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Fakat Üsküdar'ın kentsel arazilerinin yağmalanması durumu söz konusu. Ee, bunu tabii yani biz ilk seçimde Üsküdar'ın gidişatını değiştireceğimizi düşünüyoruz açıkçası. Buna çok eminiz. Ee, biz de Üsküdar'ın kaynaklarını korumaya çalışıyoruz. Çünkü orada sosyal tesislere ihtiyacımız var. Üsküdar bu konuda çok fakir bir ilçe. Ee, sosyal tesisler anlamında ki hızla e, nüfusu da yaşlanan bir e, ilçe. O yüzden de e, bizim bu e, arazilere sahip çıkmamız lazım.
Ben.